Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'ten oğlu Karan'la ilgili Fahriye Evcen'i endişelendirecek adım. Oyuncu çift Fahriye Evcen ve Burak Özçivit mutlu evlilikleri ile magazin basımının sürekli gündeminde. İki ünlü oyuncu iki bin on üçüncü iki bin on dördüncü yılları arasında yayınlanan Çalıkuşu isimli dizide birlikte oynadıktan sonra beraberlik yaşamaya başlamış ve iki bin on yedinci yılında evlenmiştirler. Görkemli bir düğünle dünya evine giren çiftin iki bin on dokuzuncu yılında Nisan ayında oğulları Karan'ı dünyaya getirmişti. İşlerinden arda kalan zamanlarının üç yaşındaki oğullarıyla giren çift anne baba olarak örnek gösterilen ünlü çiftler arasında yer alıyor. Ancak geçtiğimiz günlerde Burak Özçivit'in basın mensuplarına oğlu Karan'la ilgili yaptığı bir açıklama Fahriye Evcen'i endişelendirecek benziyor.